Herkese tekrardan merhaba değerli gençler. Demir Hocam kanalına hoş geldiniz diyorum. Yine yeniden farklı bir denememizle, Türkiye genel bir denemesiyle karşınızdayız. Bu seferki denememiz arkadaşlar sonuç yayınları Türkiye geneli yeni yaptık. Bu hafta yaptık. Sıcağı sıcağına sorularımızı çözeceğiz. Soruları çözmeden önce her zaman yaptığımız gibi yine klasik bir yorum yapacağız. Arkadaşlar denemenin soruları kolaydı. Zor olan 3-4 tane soru tarzımız vardı. Öncelikle onu belirtmek istiyorum. Çok fazla sizi zorlayacak soru tarzının olduğunu düşünmüyorum. İlk deneme olması münasebetiyle muhtemelen yayın evi biraz soruları çok fazla zor tutmamış. Umarım sizin de denemeniz güzel geçmiştir. Yorum kısmında belirtebilirsiniz gençler. Kafanıza takılan hangi soruydu, hangi sorudan nasıl yanlış anladınız diye belirtirseniz o konuda da ben size yardımcı olacağım. Ayrıca sizden ricam gençler, videoyu baştan sona izlemeniz menfaatiniz içindir. Her ne kadar bir soruyu doğru çözmüş olsanız bile farklı bir çözüm yolu, farklı bir çözüm taktiği öğrenebilirsiniz. O yüzden çözemediğiniz soruları da dinleyin, yardımcı olacaktır bu video size diyorum. Hemen lafı fazla uzatmadan birinci sorumuzdan başlayalım. Bakalım birinci sorumuz nasıl bir soru? Hemen sorumuzu açtık gençler. Dikkat ederseniz bu soru tarzımız zaten ÖSYM tarafından son birkaç yıldır sorulan bir soru tarzıydı. Popüler bir soru tarzı. Ne diyor? Aşağıdaki boş kutuların içerisine artı, eksi ve çarpma sembolü yerleştirilecek, elde eden bütün sonuçlar pozitif olacaktır. Şurası bizim için önemli gençler. Ne diyor? Pozitif olacaktır diyor değil mi? Şurası pozitif olacaktır. Şimdi şuraya bakarsak arkadaşlar 9 eksi 2 bunlar zıt işaretli değil mi? Zıt işaretli toplamada burası toplama olursa ifade pozitif olur. Çıkartma olursa da pozitif olur ama çarpma olursa burası ne olur gençler? Negatif olur değil mi? O yüzden ikinci öncül kesinlikle çarpma işlemi değildir. Birinci öncülümüze bakalım. Bir kere çarpma olursa pozitif. Değil mi? AB olabilir. Ama toplama çıkartma olduğunda toplama olduğunda da negatif olacaktır. Edirne şıkkımız elendi. Çıkartma olursa bu pozitif olur. Tamam. Ama burası çarpma olduğunda negatif olacağı için bunu da elemiştik. Cevabımız C şıkkı. Yani eleme usulüyle gidiyoruz bu soru tarzında. Bakın. Birinci öncülü ben buraya eksi yazarsam. Eksi eksi artı oldu mu? Artı. Yani eksi 5 artı 8. 3 mü çıktı? Pozitif mi? Evet pozitif diyoruz. İkincisi diyor ki artı olacak. Buraya artı yapıştırdığımda 9 eksi 2 7 mi yaptı? Pozitif mi? Evet pozitif. Üçüncüsü çarpı diyor. Eksi 7 çarpı eksi 3. Eksi ile eksinin çarpımı artı 21 olacağı için bu da pozitif mi? Evet pozitif diyor. Cevabımız Ceyhan diyoruz. Hemen ikinci sorumuza gelelim. Denemenin belki en kolay sorularından bir tanesi buydu gençler. Şekil itibariyle korkutucu görünebilir ama çok basit bir sorumuz arkadaşlar.
Bazen basit dediğimde bazı izleyicilerim, abonelerim kızıyor. Hocam basit demeseniz daha iyi olur. Hani soruların seviyesini bilmeniz açısından söylüyorum bunlar. Yoksa her sorunun kendine göre zorluk seviyesi vardır gençler. Şimdi ne diyor? Aşağıdaki şekilde de tahtaya kağıda yazan harfler gösterilmiştir. Şu uzunluk bize kaç santim verilmiş? 24 santim verilmiş. Diyor ki kağıttaki harflerin boyu tahtadaki harflerin boyunun 3 bölü 8'idir. 24'ü vermiş mi bize? 24'ün 3 bölü 8'i sadeleştir. 3, 3 kere 3, 9. Demek ki şu x'imiz kaç santimdir? 9 santim. Cevabımız ne olacaktır? Batman olacaktır. Hemen 3. sorumuza gelelim. Bu soruyla muhtemelen bir sürü öğrenci uğraşmıştır. Cevabı 11 bulanlar da olmuştur. Ama maalesef cevabımız 11 değil. Düşürücü sorulardan bir tanesi. Şimdi şurada şunu dikkatinizi çekmek istiyorum. Şurada ne var gençler? Soruyu önce okuyalım çözmeyenler için. Aşağıda her satırın sırasında eşit sayıda bölme bulunan dolapta bölmeler aşağıdan yukarıya, soldan sağa doğru ardışık ile numaralandırılmış. Ardışık sayılar numaralandırılmıştır. Yani şöyle 1, 2, 3, 4, 5, burası kaç olduğunu bilmiyorum. Ama 3'ün bir üstündeki kutuya ben x dersem bir üstündeki de ne olacak? 19. Bunlar arda da geldiği için artış miktarlarının da aynı olması lazım. X 3'ten büyük olduğu için x'ten 3'ü çıkarttığımda 19'dan x'i çıkarttığımda aynı şeyin olması lazım gençler. X'i bu tarafa atalım. 2x, 3'ü de karşıya atarsak gençler 22 olacaktır. X'imiz kaç çıktı? 11. Hemen bunu işaretlemiş olabilirsiniz. Ama bizden burayı istemiyor. Şurası 11 numaralı kutu. Bizden bunu istemiyor. Diyor ki toplamda kaç tane yatay sıra var? Yani şu sıralardan istiyor bize. Yatay sıra dediğimiz bu. Şimdi madem şurası 11 gençler. O zaman şurası 10 mu olacak? Şurası 9 olacak değil mi? Bakın 1 var, 9 var. 1'den 9'a gitmişse demek ki 8 tane her yatay sırada vardır değil mi? Yatay sırada 8 tane var. Demek ki bu sondaki kutumuz nedir? 8'dir. Bir üstündeki ne olacaktır? 16 olacaktır. Bu şekilde gidecek değil mi? Pardon, burası 17 olacak gençler. Çünkü 8 8 artıyor. En sondaki şurası 95 ise şurası da 96 değil midir? Bu açık olan 95, burası 96. Şurası 16 gene, pardon gene yanlış yazdık. 16. Şimdi 8'den 96'ya kadar geldiğimizde kaç sıra olacaktır? Terim sayısı 96 eksi 8 bölü 8 artı 1'den cevabımız 12 olacaktır. Yani cevabımız Ceyhan'dır. Bir daha tekrar edelim. Diyoruz ki 8, 16, 24 diye gidecek. Burası 95 ise burası da 96 demektir. 8'in katları 96'ya kadar gelmiş. Demek ki 12 yatay sıramız vardır diyoruz.
Geldik dördüncü sorumuza. Ne diyor sorumuz? Diyor ki aşağıda 4 yapraklı bir yoncanın yapraklarında yazan her bir sayı tabanı ya da üssü 3 olacak şekilde. Bak, burası önemli. Diyor ki ya taban 3 olacak ya üs 3 olacak. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi bu eşitliğe uymaz diyor. Şimdi ne yapacağız? Amacımız taban ve üssü 3 bulmak değil mi gençler? 8 ifadesi 2 üzeri 3 değil mi? Üzerinde 4 de var. Bu ifade 2 üzeri 12. Şu anda diyeceksiniz ki hocam hani 3 olmadı. Ama ben şunu şöyle de yazabilirim. 2 üzeri 4'ün 3. kuvveti, 2 üzeri 4'ümüz kaç? 16. Bakın 16 üzeri 3. 3'ü yakaladık mı? Yakaladık. Demek A şıkkı olur. 9 ifadesi 3'ün karesinin karesi. Bu da 3 üzeri 4. Bakın tabanımız 3 olduğu için bu da yine 3 tabanında yazılabilir. Amacımız 3'ün olmadığı bir şık bulmak. 5 üzeri 6. 5'in karesinin küpü 3 kere 2 6 olacağı için 25'in 3'ü olur bu da. Bu da oldu. 9 zaten 3'ün karesi, tabanı 3'tür. Bu da olur. 27 gençler kaçtır? Tabi şurada eksik bir ifademiz de var. Diyor ki bu sayıları kullanacaksınız bir. Hem 3 olacak hem bu sayıları kullanacaksınız. Bakın 16 var. 3'ü kullandık değil mi? 3 yok ama 4 var. Taban olarak 3 kullandık. 25 var. Üstünü 3 kullandık. Bakın yoncada 3 yok ama 2 var. 2'yi kullandık. 27 3 üzeri 6 demektir. Taban olarak 3'ü kullanıyoruz ama yoncanın yapraklarında 6 sayısı yok gençler. Anlaşıldı mı? Cevabımız Edirne'dir diyoruz. Geldik 5. sorumuza. Derste ben bu soru üzerinde çok fazla durmuştum. ÖSYM bu tarz soruları seviyor diyordum ki bu denemede çıktı. Diyor ki A ve B doğal sayılar olmak üzere kök 450 sayısı A kök B eşitliğinde sağlamaktadır. A artı B aşağıdakilerden hangisi olabilir? Gençler olabilirlik soruları şıktan gidilecek sorular. Olabilir olamaz diyorsa işlem yapıp bir sonuca ulaşamazsınız. O yüzden bu tarz soruları çözerken dikkat etmeniz lazım. 450 gençler şöyle yazılır mı? 450. Şöyle dediğim gibi 90 çarpı 5 desem ya da 90 ifadesi de 9 çarpı 50, 9 dışarıya 3 olarak çıkacak. 3 kök 50. Şimdi bu şekilde yazılabilir. Bu şekilde yazılırsa A artı B 53 olacak. Bakıyor şıklarda 53 yok. Demek ki başka şekilde de bunlar yazılabilir. 450 ifadesini şöyle yazmayı düşünürsek Diyoruz ki bu ifade 25 çarpı 18 biçiminde de yazılır. 25 dışarıya 5 çıkacaktır. 5 kök 18 olacaktır. Bu şekilde A'mız 5, B'miz 18 olacaktır. Toplamları da 23 olacaktır. Cevabımız Batman oluyor. A, B'yi başka şekilde de yazabiliriz. O yazdığımız şekillerdeki toplam şıklarda olmadığı için tek olan şıkkımız Batman'dır diyoruz. Hemen 6. sorumuza geçelim. Mutlak değer sorusu. Yine ÖSYM ve denemelerde bu sorularla sıkça rastladığınız bir soru tarzıdır diyoruz. Geldik 6. sorumuza. Neymiş sorumuz bir okuyalım. Diyor ki şekildeki bir ucu sayı doğrusu üzerinde olan eksi 6 noktasına yerleştirilen bir makas. Bakın ucu neredeymiş? Eksi 6'daymış. Diğer ucu sayı doğrusu üzerinde geleceği nokta x olarak olmak üzere. X'in alabileceği değer x artı 6 eşittir 4 denklemi. Bu ne demektir biliyor musunuz gençler? Diyor ki makasın aslında uzunluğu 4 santimdir diyor. Diyor ki daha sonra bu makasın iki ucu arasındaki mesafe bir birim artırılarak bir ucu eksi 3 noktasına getiriyor. Madem şu makasın arasındaki mesafe 4 birim ise şimdi diyeceksiniz 4 birim olduğunu nereden anladık? Şu anda eksi 6'da mıdır? Normalde bir sayının uzaklığı nasıl hesaplanır? X eksi eksi 6'dan ne olacak bu ifade? X artı 6 olarak yazılacaktır değil mi? Diyor ki x artı 6 4 birim mesafe uzaklığındadır diyor. Yani şu makasın arasındaki mesafe 4 birimdir diyor. Şimdi soru diyor ki al makasını eksi 3'e bırak. Şuraya bıraktık. Ve diyor ki aradaki mesafeyi bir birim arttır. Bir birim arttırdığımda mesafemiz 4'ten kaça çıkacaktır? 5 santime çıkacaktır değil mi? Eksi 3'e bıraktığımda yine aynı mantıkla x eksi eksi 3 mesafemiz kaç olması lazım? Artık 4 değil 5 santim olması gerekmekte. Bu da ne olacak? X eksi eksi artı olacak. X artı 3 eşittir 5 ifadesi çıkacaktır. Yani cevabımız Diyarbakır'dır diyoruz. Geldik denemenin en can alıcı sorusuna. 7. sorumuz. Bu soru gerçekten çok kaliteli ve çok zor soru tarzlarından bir tanesi. Düşünmek gerekir bu soruda. Diyor ki A sayısının kare şeklinde A sayısının birden büyük en küçük tam sayı böleni ile A sayısından küçük en büyük tam sayı böleni toplamı diyor. Şimdi birden büyük en büyük tam sayı bölenine A diyelim. En küçük A sayısından küçük en büyük tam sayı böleni de B diyelim. Yani A artı B'mizin kaç olması lazım? 12 olması lazım. Yani 2 böleni var. Sayıdan küçük olacak. En büyük bölen ve sayının en küçük böleninin toplamı 12. Şimdi ben buna birden büyük dediği için 1 diyemem. 2 desem bu 10 olacak değil mi?
Bölenleri 2 ve 10 olan en küçük sayımız. Gençler 2 ve 10'un katı 20 midir? 20'dir. Bakın 20'nin bölenlerine baktığınızda 2'dir, 4'tür, 5'tir, 10'dur ve 20'dir değil mi? En küçüğümüz 2, 20'den küçük en büyük böleni de 10 olduğu için 20 sağlamakta bunun için. Şimdi 3'e 9 diyoruz. İçinde 3 ve 9 olan bölen en küçüğü 3 olacak, en büyük bölen 9 olacak. 27 diyebilir miyiz? Bakın 27'nin bölenleri 3, 9 ve 27 midir? En küçük 3, 27'den küçük en büyüğü 9'dur. 4'e 8 dediğimizde 4 ve 8'in katı olan her sayı aynı zamanda 2'nin katı olduğu için 4 en küçük bölen olmaz. Burası iptal. 5'e 7 diyoruz. 5 ve 7 arada asal olduğu için bu sayı kesinlikle 35'tir. Bunları topladığımızda bundan sonrası yok çünkü 6'ya 6 gelecek. Olmaz. Sonra diğerleri zaten bunların aynısı olacaktır. 7'ye 5 olacak için değişen bir şey olmuyor. Bunları topladığımızda 82 yapmakta. Sorumuzun cevabı Edirne'dir. Bu soruyu yapan öğrencileri ayrıca tebrik ederim. Geldik 8. sorumuza gençler. Ne diyormuş sorumuz? Hemen bir bakalım. Diyor ki A, B, C tam sayı olmak üzere bir tanesinin ağırlığı A artı B gram olan özdeş bilyeler aşağıdaki kaselere yerleştirilmiştir. Kaselerde bulunan bilye sayıları altlarında gösterilmiştir. Her kasede bulunan bilyelerin toplam kütlesi gram cinsinden birer tam sayıymış. Bu tam sayıda ikisi çift, biri tek sayıymış. Şimdi her birinin ağırlığı A artı B mi? Burada kaç tane var? 3 tane. Birinci kasemizde 3 çarpı A artı B. İkinci kasemizde B çarpı A artı B. Üçüncü kasemizde C çarpı A artı B. Şimdi soru diyor ki bunlardan ikisi çift. Şimdi ikisi çift ise A artı B çift olursa her üçü de çift olacaktır değil mi? O zaman diyoruz ki A artı B kesinlikle tek sayıdır. A artı B tek ise bu ikisi çift olacak. İkincisi ve üçüncüsü çift olacak. Çift olabilmesi için B'nin çift olması lazım. Şöyle diyoruz. Bakın A diyoruz. B diyoruz. C diyoruz. B çift, C de çift olmak zorunda. Çünkü çiftle tekin çarpımı çift olur. B çift ise A'mız da kesinlikle nedir gençler? Tek sayıdır diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi tek sayı diyor. Şimdi B artı C. Çiftle çiftin toplamı nedir? Çifttir. Tek değildir. A çarpı B tekle çiftin çarpımı çifttir. A çarpı C tekle çiftin çarpımı çifttir. Ama A eksi C, A tek, B çift. Farkları kesinlikle tek sayıdır diyoruz. Geldik 9. sorumuza. Yine ÖSYM'nin sevdiği soru tarzlarından bir tanesi bu da.
Diyor ki başlangıç ve bitiş noktası 0,6 santimlik boşluk bulunan 14 ölçekli bir cetvelde. Aslında bu 14 ölçekli değil gençler. Cetvel 14 santim, başlangıçta 0,6, bitişte de 0,6, topladığınızda 15,2 santimlik bir cetvel aslında bu. Soru diyor ki bunun 4 eşit şekilde kare şeklinde bir cisim elde ediyoruz. 15,2 karenin 4 kenarı olduğu için 4'e böldüğümüzde her bir kenarının uzunluğu 3,8 olacak. Şimdi şurası 3,8 santim olacak. Burası da 3,8 olacak. 3,8 ile 3,8'i topladığımızda 7,6 yapacak. Başlangıçta 0,6'lık zaten bir mesafe vardı. Buraya gelen sayı kaç olacaktır? 7 sayısı olacaktır diyoruz. Çünkü 7,6'dan 0,6'lık başlangıç mesafesini çıkarttığında son köşe tarafımız 7 olacaktır. Cevabımız Ceyhan'dır diyoruz. Yine geldik denemenin kaliteli sorularından bir tanesine. Yine beyin yakan soru tarzlarından bir tanesi bu da gençler. Hemen sorumuzu okuyalım. Diyor ki aşağıdaki farklı renklerde boyanmış özdeş tahtalardan oluşan bir yapı gösterilmiştir diyor. Özdeş dediğinde biz neyi anlayacağız? Her birinin birimi uzunluğu aynı. Diyor ki zeminden 24 cm yukarıda ve sarı bölgede bulunan çivi sökülüp, şurada bir çivi varmış, sökülüp 6 desimetre yukarı vurulduğunda turuncu bölgeye denk geliyormuş. Bu çivi sökülüp 15 desimetre aşağı vurulduğunda mavi bölgeye denk geliyormuş. Madem bunlar özdeş, gençler madem bunlar özdeş, her bir uzunluğa ben A dersem, bak burası A, burası A, burası A, burası A. Şimdi sarı bölgede şu anda 24 desimetre diyor değil mi? Yani iki tane A kesin var. Şu kalan mesafeye ben X diyorum. Yani zeminden ne kadar yüksek olduğunu bilmiyoruz o sarı mesafenin. 2A artı X eşittir 24 desimetre oluyor değil mi? Diyor ki bunu söküp 6 metre daha yukarı vurduğumda, yani şuralara bir yere gelecek değil mi? Turuncu bölgeye denk geliyorsa. 3 tane A artı şu olan mesafeye de Y desem ne olduğunu bilmiyorum. Y'miz kaç olacakmış? 30 desimetre olacakmış. Diyor ki kalkıp buradan söküp 15 desimetre aşağı vurduğumda mavi bölgeye denk geliyormuş. Ben buraya da C der ise normalde şu kısım ne oluyor? C dememize de gerek yok. Şurası A mıdır? A 15'ten 24 çıkınca 24'ten 15 çıkarsa 9 kalmıyor mu gençler? Demek ki mavi bölgemiz, yani bir tanesinin uzunluğu kesinlikle 9'dan büyük ya da eşit olmak zorunda. En uca vursam 9 santimdir. Aşağıda olsa demek ki bu ifade 9'dan büyüktür. Her bir blok 9 santimden büyük ya da eşittir. Şimdi diyorum ki A eğer 9 ise 9 kere 2 18, x 6 olur değil mi? X 6 olur, sıkıntı yok.
Şimdi çubuğun tümü 4A değil miydi? O zaman 4 çarpı 9 36 desimetre yapacaktır buna göre. Şimdi ben A'ya 10 der isem 4 kere, 2 kere 10 20. X 4 olur. Herhangi bir sıkıntı yok. Toplam 4 A'ydı yani 40 desimetre olacaktır. Bunda da sıkıntı yok. Ama bakın A'ya ben 11 dediğimde ne çıkacak? Bakın A'ya 11 dediğimde 11 çarpı 3 33 yapıyor değil mi? Y'miz negatif çıkmakta. Y ifadesi negatif olmaz. O zaman A'mız 11 olmaz. O zaman çubuğumuzun uzunluğu 36 ile 40 arasında bir değer olması lazım. 35 değil, 41 değil, 44 değil, 47 değil. Cevabımız Batman olacaktır. Gerçekten bu soruda kaliteliydi. Umarım çözmüşsünüzdür. Geldik 11. sorumuza. Yine sazan avlama sorusu diyebileceğimiz tarzında bir soru. Diyor ki aşağıdaki tabelada yazılı olan iki basamaklı sayılar soldan sağa doğru A şeklinde kalan mesafeleri göstermektedir. Yani şurada şuna dikkat edin gençler. Bu sayı en uzak olduğu için en büyük sayı budur. Giderek sayımız azalmakta. Birinci ve ikinci tabela arası 40 kilometre diyor değil mi? Bu bundan büyük olduğu için diyoruz ki x, y eksi z, y dediğimizde y'ler gider. 10 parantezinde x eksi z eşittir 40'tan x eksi z'miz 4 çıkacaktır. Bu tamam. Diyor ki 2 ve 3 arası da 36. 2 ve 3 yani z, y eksi y, z. Bunu çıkarttığımızda bak 10z'den 1z çıktı 9z. 9 parantezinde z eksi y'miz 36. O zaman z eksi y 4'e böldüğümüzde 4 çıkacaktır. Alt alta topladığımızda z'ler gider. X eksi y eşittir 8 olacaktır. Şimdi x eksi y 8 ve bunlar birer rakam. Y'miz 1, x'imiz 9 olmak zorunda. Y'ye 0 diyemem. Çünkü bak burada y iki basamaklı bir sayı olduğunu göstermekte. O zaman diyoruz ki x 9, y 1, y 1 ise z'miz de 5'tir buna göre. Yerine yazdığımızda 1, 5 yani 3. tabelada 15 kilometre yazıyor. 4. tabelada 10 yazıyor. Aradaki fark 5 kilometredir diyoruz. Cevabımız Edirne'dir gençler. Geldik 12. sorumuza gençler. Ne diyor sorumuz? Hemen bir bakalım. Diyor ki A asal rakamlardan oluşan 3 basamaklı sayılara asal sayı denir. Diyor ki asal rakamlardan oluşan bütün rakamlar asal ise bu sayı asal sayı deniliyormuş. Böyle bir şey uydurulmuş. Diyor ki 5AB ve 2AC 3 basamaklı asal sayıymış. 2AC büyükmüş 5AB. O zaman A rakamının büyük olabilmesi için 5'ten büyük asal sayı olması lazım. 5'ten büyük asal sayımız kaç? 7.
Birbirinden farklı demediği için ben C'ye de 2 diyorum. Çünkü A artı B artı C en az kaçtır diyor. O zaman A2C sayımız ne oldu? 722 oldu. 5AB sayımız ne olacak? 5, 7. B'ye de 2 der isem hiçbir sorun olmayacaktır. Çünkü rakamlar farklı dememiş. 7 artı 2 artı 2 kaç yaptı? 11. Yani cevabımız Ceyhan yaptı. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. 13. sorumuz. Bu soruda gene kaliteli sorularımızdan bir tanesi gençler. Hemen okuyalım sorumuzu. Diyor ki aşağıdaki şekilde verilen sokakta bulunan evlerin genişliği 8 ya da 12 metredir. Şimdi diyorum ki 8 metre olan evlere A desem kaç tane olduğunu bilmiyoruz. 12 metrelik evlere de B der isem 8 metrelik evlerin toplam uzunluğu 8A olacağını bilmekteyiz. 12 metrelik evlerin toplam uzunluğu da 12B olacaktır. Buradan başlangıçta ve bitişte 4 metre var. Diyoruz ki toplamda kaç tane ev var gençler? A artı B tane ev var değil mi? Soruda mantık şurada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. A artı B tane ev varsa bir eksiği kadar da aralık vardır. Aralık sayımız A artı B eksi 1 kadardır. Şimdi toplam mesafemiz 140 santim değil mi? Ya da 140 metre. Eşittir diyorum. 8 metrelik evlerden A tane. 12 metrelik evlerden B tane. Artı A artı B eksi 1 çarpı 2 metrelik aralık. Her biri 2 metreden. Artı başta sonda 4 metre. Bu da 8 yapacaktır. Sorunun denklemi budur gençler. Hemen 8A artı 12B artı 2A artı 2B eksi 2 artı 8 artı 6 olacaktır. 6'yı karşıya at. 10A artı 14B'miz eşittir 134 olacaktır gençler. Bundan sonrası artık matematiksel işleme dayalı. Şimdi ev sayısı en az diyor değil mi? O zaman 12 metrelik evlerden çok olursa ev sayısı az olacaktır. Ben buna öyle bir değer vereceğim ki bu da diğer kalan sayı da onun katı olsun. Ben B'ye 6 der isem 6 çarpı 14 84 yapacaktır. Buna da 5 kalacak. Bakın 50, 84'e 134 yapıyor değil mi? Ve birbirine daha yakın çıktı. 6 ile 5'in toplamı da kaç yaptı? 11 yaptı. Yani 8 metrelik evlerden 5 tane, 12 metrelik evlerden 6 tane var diyoruz. Bugünkü son sorumuza geldik. Bu soruyla birinci videomuzu bitirmiş olacağız. Geriye kalan 15 soruyu da birkaç gün sonra çekeceğimizi belirtmek istiyorum.
Geldik 14. sorumuza. İşte bu soruda deneme yanılma sorusu aslında. Diyor ki aşağıda Ayşe ve Burak adlı iki arkadaşın aynı gişeden ardışık olarak aldıkları ve üzerinde 3 basamaklı sıra numaralı olan iki fiş göstermiştir. Şuraya dikkat eder misiniz? Ardışık diyor. Yani bu 312 ise mesela bu 313'tür. Birbirinin ardı arda gelen sayı demektir. Diyor ki Ayşe'nin aldığı fiş 4 ile bölümden kalan 1. Yani 3MN 4'ün katından 1 fazla. 3MK ise 5'in katından 1 fazladır. Vereceğimiz değerlere de dikkat etmemiz lazım. 5'in ardışık sayılar olması lazım. Şimdi diyorum ki 5 ile bölümden 1 kalanı veriyorsa o zaman bu sayımız 3M1 veya ne olacak? 3M6 olması gerekir değil mi? Şimdi eğer ki K'mız 1 ise M'ye 1 der ise 311 oldu değil mi burası? Diğerinin 310 veya 313 olması lazım ki olmaz. Bunlar hiçbiri 4 ile bölümde kalan 3 değildir. Ben M'ye 2 der isem, bu kalem yazmıyormuş. M'ye 2 der isem ne oldu bu sayımız? 326 oldu değil mi? Ben buna da 325 desem 325'in 4 ile bölümden kalan 1 midir? Evet 1'dir. 326'nın 5 ile bölümden kalan 1 midir? Evet 1'dir. Bu sayılar ardışık mıdır? Evet ardışıktır. M'miz 2, N'imiz 5, K'mız 6. Şimdi buna göre biz kaç buluyoruz? 13 buluyoruz. Daha düşüğü var mı? Onları biraz daha ayrıntılı bir şekilde işlememiz lazım. Şöyle bir şey olamaz mıydı gençler? Biz M'yi niye 2 aldık? Daha düşük alalım. Mesela 0 alalım. Mesela bu ifade 300 4 ile bölümünde kalan 1 olsa 305 olsa ben buna 306 desem. Bu da oluyor. 5 4 ile bölümde kalan 1, 4 ile bölüm 5 ile bölümde kalan 1. Sıfırdan farklı dememiş ki rakamlar. O zaman ne oldu toplamlarımız? 0 artı 5 artı 6 11 oldu. Bakın 13 de oluyor, 11 de oluyor. Ama en az için cevabımız 11'dir diyoruz. Bu sorumuzda ilk 14 sorumuzu çözdük gençler. Geriye kalan soruyu da birkaç gün içinde çözeceğiz inşallah. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz hepinize teşekkür ederim. Ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.